Kısa bağlama Si akortu. Kipriğin kaşına değdiği zaman sekiz ölçülük bir eserimiz. Ritmi dört dörtlük, Hüseyin'i makamı dizisi. sekizlik ve on altılık birimlerle yazılmış, otuz ikilikli de süslemeler kullanılmış. İlk ölçümüzün iki dörtlüğü. Do, re, mi, mi. Burada bu tür eserde nüanslar çok önemli. Yani staccato, staccato yapıyoruz, yukarı çıkıyoruz, sonra inişe geçiyoruz. Güçlü ve sonra ikinci ölçünün sonuna doğru nüanslar iniyor. Şöyle. Do, re, mi, mi. İlk iki dörtlüğümüz. Birazdan iki ölçüyü geçerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Do, re, mi, mi. Do, re, mi, mi. Evet, şimdi üç ile dördüncü ölçüsü, e, dörtlüğü birinci ölçünün. Mi, re, do, re, do, re, mi. Mi, re, do, re, do, re, mi. Ne demiştim? Do'lar istisna. Yukarıdan alabilirsiniz. Çünkü ortadan alırsanız kendi yönünde alın, kendi e, vuruş işaretini, ama üstten istisna hep yukarıdan alacaksınız. Birinci ölçüyü toparlıyorum, tamamlıyorum. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi. Evet, ikinci ölçümüz re. Burada fa diyeze vurup geri geliyorsunuz, do, si'yi alıyorsunuz. Re, do, si, re. Yani bu e, solfejlemeniz e, gerekmiyor çarpmaları. Bu zaten alıyor burada, fa diyeze vuruyorsunuz. Re, do, si ve ikinci dörtlüğünü de ekliyorum. Re, do, si, do, si, do, re. Re, do, si, do, si, do, re. üç ile dört, do, si, la, si, la. Bakın ses düştü. Burada si, la'yı üst demi de alın. Do, si, la. Bakın. Si, la, üst, orta, alt. Re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Re, Do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Bir ile ikinci ölçü. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, do, si, la, si, la. Evet, şimdi e, si ile üçüncü ölçümüze gir, e, geçiş yapacağız. Zaten üç ile dört, bir ile ikinin aynısı. Sadece süslemeler var, farklılığı. Do, re, mi. Burada bakın. Şu mi vuruyoruz. Çarpıp geri çıkıyoruz. Böyle yavaştan ikinci mi, mi sol yapıyorsunuz. Siz bunu yaptığınızda zaten o gerekeni al, almış oluyor. Do, re, mi, mi, sol. Mi, mi, sol. Geri kalanları yukarıyla aynı. Do, re, mi, mi, sol. Do, re, mi, mi, sol. Devam ediyorum. Mi, re, do, re, do, re, mi. Re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Zaten üç ile iki ile dördüncü ölçü de aynı. bir ile üç de aynı fakat burada mi sole gidiyoruz. Do, re, mi, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Yani üç ile dördü aldık. Şimdi bir, iki, üç, dört ölçüyü alacağım. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, do, si, la, si, la, do, re, mi, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, do, re, do, si, la, si, la. Evet, duyulduğu gibi. Şimdi beşinci ölçümüz. Burada beşinci ölçünün ikinci dörtlüğüne dikkat edin. Fa çarpmalar var. Ve üçüncü dörtlüğünde de re, do, si yukarıda olduğu gibi. Yani iki ile dördüncü ölçüde olduğu gibi. Si, do, re, fa, re, fa. Bakın şu sekizliği vuruyoruz re'ye. Parmağımızla fa diyez üçe çarpıyoruz. Bunu videoyu kapatıp biraz çalışın şöyle.
Re, fa, re, fa, re, fa, re, fa, do, si, re, fa, re, fa, re, fa, re, fa, do, si. Yavaştan yapıyorum. Evet, şimdi beşinci ölçüyü komple alacağım. Si, do, re, fa, re, fa, re, fa, re, fa, do, si, do, si, do, re. Si, do, re, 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 do, si, do, si, do, re. Si, do, re, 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 do, si, do, si, do, re. Şimdi yedinci ölçümüz. Do, si, la, si, la, si, do. Do, si, la, si, la, si, do. Eğer genç arkadaşlarımız varsa on yaş grubu, onlar üçüncü parmakla da si olabilirler. Çünkü biraz zorlanıyorlar. Evet, do, si, la, si, la, si, do. Do, si, la, si, la, si, do. Şimdi si, la, sol, la, la, la. Burada takma alıyoruz. La, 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 la. Si, la, sol. Orta boş sol. Si, la, sol, la, la, la. Do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Do, si, la, si, la, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Evet, şimdi beş ile altıncı ölçü. Si, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Tekrar ediyorum. Si, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Evet, şimdi yedinci ölçümüze geldik. Burada bir la'yı vurup solü çekeceğiz. Çünkü deyim bağımız var orada. La, sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si. Burada re'yi alttan alın, si'yi de alttan alın. Do, re, si, do, re, si. Yapabilirseniz bir de tepik alın. La, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do. Yukarıda aynısı vardı.
La sol la si do re si do si la si la si do la sol la si do re si do si la si la si do si la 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 re la la. Burada en zor ölçülerden biridir sekizinci ölçümüz. Orada biraz ağırlaştığı için ritimde durmakta zorlanabilirsiniz. Şöyle si la, bakın si vuruyoruz, süslüyoruz, la yapıyoruz. Si la la si la la si la iki üç dört si la iki üç dört. dördü yukarı alıyoruz. Şimdi üst boş, alt re, üst boş. La re la re la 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 re la la, şu la re la la re la, üst alt üst üst alt üst hepsi. La re la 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 re la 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 re la la, evet. Si la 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 re la la si la iki üç dört la re la la iki üç dört si la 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 re la la. Şimdi yedi ile sekiz la sol la si do re si do si la si la si do si la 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 re la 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 sol la si do re si do si la si la si do si la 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 re la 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 re la la. Evet, şimdi baştan bir kez alacağım. Tamamlayacağız. Do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, do, si, la, si, la, do, re, mi, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, do, si, la, si, la, si, do, re, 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 do, si, do, si, do, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, do, si, la, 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 re, la, la. Tamamı bu. Saçların rüzgarı da tel tel biçende, saçların rüzgarı tel tel biçende, dudağın dilinden de şerbet içende.
Dudağın dilinden de şerbet içenden, gönlümde duygular ateş saçanda, gönlümde duygular ateş saçanda, ateşten gömleğe de sar beni beni. Ateşten gömleğe de sar beni beni. Bundan ibaret. Yani bu eserde nüanslar çok önemli. Yükselme ve alçma, alçalma. Yani staccato'yu çok iyi kullanmanız lazım. Çıkıcı işte gönlümde duygularda ateş saçanda, gönlümde gibi böyle bu şekilde bağlamayı da aynı kez aynı yaparsanız çok daha lezzetli olacaktır. İyi çalışmalar.